Merhaba ModMan izleyenleri, bugün sizlere hologram nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu arada tanıtımı izlemediyseniz gidin bir tanıtım izleyin, öyle gelin. Bu arada Instagram hesabımız modmantr. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle gerekli uygulamalarımız bunlar. Hepsini açıklama kısmından bulabilirsiniz. Dosya yöneticisi fark etmiyor. Herhangi bir dosya yöneticisi olabilir. Fakat zip dosyalarını açmak şartıyla. Bir de bir tane GIF'e ihtiyacımız var. Elinizde M P dört varsa onu GIF'e çevirebilirsiniz. Hemen tarayıcımıza giriyoruz ve GIF'imizi buraya upload ediyoruz. Bu ekranda width'i, height'i ve frames'i not alıyoruz. Buradan ortadakini işaretliyoruz. Convert to Sprite yapıyoruz. Arkadaşlar ikinci height'i de not alıyoruz fakat bu height on altı bini geçerse olmuyor. Ona dikkat edin. on altı bini geçmesin. Sonra save diyoruz. Ardından dosya yöneticimize giriyoruz ve hologram zipini çıkarıyoruz. İndirdiğimiz P N G'yi Textures holograma girip kopyalıyoruz. Hologram birin ismini kopyalıyoruz ve hologram biri siliyoruz. Hologram bir ismini indirdiğimiz P N G'ye veriyoruz. Particles klasörüne giriyoruz ve buradan hologram bir J S On'ı açıyoruz. Json Genie uygulaması açıklama kısmında var. Particle, com, Billboard, U yolunu izliyoruz. Texture Height'ı ikinci aldığımız height olarak değiştiriyoruz. Buradaki frames per second ne kadar sayısını çok yaparsanız o kadar hızlı oynar GIF. Ben on beşi ideal buluyorum.
Kaydediyoruz. Son olarak da hologram add-on'ı Games klasörüne aktarıyoruz. Bu arada Minecraft'ın depolama izni olması gerekiyor. Yoksa Games klasörü gözükmez. İşlemimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.